Gazî wan ki bira tev werine vê derê.
Biz bu ablukayı kabul etmiyoruz.
Dün bin kişi burada toplandı.
Lütfen bakın bu yaptığınız.
Basın da buradaydı.
Bu yaptığınız.
Abluka
Tehlike algısı değil mi?
Şimdi ben, ben diyorum ki risk analizini ben yaparım.
Risk ne risk alıyorsun?
Hayır, siz belediye önünde toplanacaksınız.
Bunu doğru bulmuyoruz.
Tez fark etmez. Neyin minnetini yapıyorsunuz?
Hayır, ben, Hayır, hayır, şimdi şunu söylüyorum. Karşılıklı olarak
Size mi soracağız nerede basın açıklaması yapacağımızı?
Bakın,
Gelmiş belediye gasp etmiş, yok niye oraya çağrı yapıyor?
Sormayız nasıl ben tedbir alacağım.
İstediğin gibi kimi korkutuyor? Ben hala söylüyorum, abluka kalkmadan biz buradan gitmeyeceğiz.
Ne ablukası ya?
İster yap, bu bizim en demokratik hakkımız. Anayasa altı, ya güvence altına alınmış. Neyin minnetini yapıyorsunuz?
on Aralık İnsan Hakları Haftası'nda olmamıza rağmen en demokratik hakkımız olan basın açıklamamızı bile belediyenin önünde yapmamıza yapmamız engellendi. İhlaller devrede. En büyük ihlal ise halkın seçme ve seçilme hakkıdır. En büyük ihlal halkın kendi iradesini seçip o belediyeye gönderdikten sonra görevini yaptırmamadır. Biz bu haksızlıkları, bu hukuksuzlukları burada defalarca kez ifade ettik. Kabul etmediğimizi kamuoyuna ve Batman halkına ifade ettik. Her ne kadar engellemeler olursa olsun biz bu demokratik hakkımızı kullanmaktan asla vazgeçmeyeceğiz. Bu kentin seçilmişleri ve yöneticileri olarak her alanda bu haksızlığa karşı, bu hukuksuzluğa karşı sesimizi en yüksek şekilde dile getireceğiz, ifade edeceğiz, haykıracağız.
Halkın seçme ve seçilme hakkını elinden alan bir yönetimin halkı tanımadığı anlamına gelmektedir bu. Biz bu kayyum atamalarını dün olduğu gibi bugün, yarın ne zaman olursa olsun hiçbir zaman kayyum atamalarını meşru görmeyeceğiz, kabul etmeyeceğiz. Bundan sonra da anayasal, yasal, demokratik tüm tepkilerimizi gerek basın açıklamalarıyla ve çeşitli demokratik yöntemlerle tepkilerimizi dile getirmeye devam edeceğiz. Biz hiçbir zaman meşru olmayan yaklaşımları kabul etmeyeceğiz.
Kayyum, talane, berxwedan, jiyane. Kayyum, talane, berxwedan, jiyane. Kayyum, Alane, berxwedan, jiyane. Alane, berxwedan, jiyane. Jin, jiyan, azadî. Jin, jiyan, azadî.